Katıldığı bir organizasyona gidiyoruz. Münaşaka adlı gösterisiyle sahneye çıkan ünlü sanatçı, deyim yerindeyse herkesi gülmekten kırdı geçirdi. Özellikle vejeteryenlikle ilgili sözleriyle.
Amerika'dan Türkiye'ye dönerken uçakta karar verdim. Dedim ki ben artık et yemiyorum. Annemi aradım. Dedim anne ben vejetaryen oldum. Hayırlısı olsun yavrum dedi. Ben de zannettim ki anlayış gösteriyor. Nedir ki o dedi.
Vejeteryenlik üzerine esprilerine devam eden Yılmaz Erdoğan salonu adeta kahkahalara boğdu.
Şimdi tabii aramızda var mı vejetaryen? Hep insan kaynağı mı?
Yılmaz Erdoğan'a göre vejeteryenlik oldukça zor.
Ya bir yemekte demek ki ben et yemiyorum. Ne? Nasıl yemiyor musun? İlk popüler soru şudur, yüzde doksan dokuz. Hiç mi yemiyorsun?
Bir ara Russell Crowe'la birlikte rol aldığı Son Umut filmiyle ilgili anılarını anlattı Yılmaz Erdoğan. Özellikle dünyaca ünlü aktörle İngilizce konuşmaları dinlemeye değer.
İngilizce'de her şeyi çözdüm Russell Crowe hariç. Çünkü hiç taviz vermiyor şeyler. Biraz yardımcı olayım. Hiç olmazsa şu sesi biraz açayım. Ben de zaten her şeyi, adam Russell Crowe, her şeyi yes diyorum, ne diyeyim?
Bir